Budama nedir? Budama öncelikle bir kontrol ve yönlendirme sistemidir. Budamayla ağaçlarınızı meyveye yatırabilir, meyveden kesebilir, ona istediğiniz şekli verebilirsiniz. Dikimle birlikte budama başlar, köklerine bir uygulama yaparsınız. Daha sonraki zamanlarda toprak üstü organlarda şekil vererek onun yaprağını, tomurcuğunu, sürgünlerini ve e, istemediğiniz dallarını ayırt ederek ona istediğiniz şekli verebilirsiniz. Budamayla meyve kalitesi artar, rekolte artar. Onun dışında geliriniz oldukça artar.